Merhaba, ben Mikro Yazılım'dan Hasan Coşkun. Bugün kısa çalışma ödeneğinin mikro yazılım ürünlerinde uygulanmasını beraber çalışacağız. Kısa çalışma ödeneği daha önce de var olan fakat Covid-19'la beraber Türkiye'de daha çok firmaların başvurduğu bir uygulamadır. Kısa çalışma ödeneğinde işler tamamen durması veya da kısmen durması söz konusu olabiliyor. Örneğin haftalık 45 saat resmi çalışma olmasına rağmen hiç çalışma olmuyor ise tamamen durdu diyebiliyoruz. Veyahut da çalışma azalması söz konusu olabiliyor. Mesela 15 saat, 22,5 saat, 30 saat azalmalar söz konusu olabiliyor. Bu durumda da kısmi çalışmadan bahsediyoruz. Bu uygulamayı yaparken bunlar çok önemli. Çünkü hesaplanacak değerler sizin girmiş olduğunuz bu beyana göre oluyor ve İşkur sizin beyanınıza göre kısa çalışma ödeneğini ödüyor. Programda neler yapmak gerekiyor? Bu konuda çalışmaya başlayalım. Öncelikle program akış parametrelerinde 23. parametrede personel modülünde tatil takvimi kullanılsın mı? Burayı işaretleyip kaydetmeniz gerekiyor. Çünkü puantaja işlemleri getirirken personel takvimine göre program otomatik hesaplama yapabiliyor. Sakladık ve çıktık. İkinci aşamada İşkur'a başvuru formlarının düzenlenmesi gerekiyor. Burada da dikkat etmeniz gereken nokta şu. Personel sicil kartında ki bilgileri program çekebiliyor. Personel sicil kartındaki bilgilerinizi revize ediniz. Örneğin bankadan ödeme yapıldığında hesap numarası kullanıyorsanız artık IBAN kullanmanız ve IBAN tanımlamanız gerekiyor. Çünkü İşkur IBAN numarasını istiyor. Hemen personel kartını açıyorum. Örnek yapacağımız personel Hamdi Ay'ı açtım. Ücret bilgileri sekmesinde IBAN'ını girdim. Bu IBAN'ı doğru şekilde girmezseniz formu da aktarmayacaktır. Örnek personelimiz 3000 lira brüt ücret alıyor.
Personel sicil kartının en son sekmesinde kısa çalışma ödeneği diye bir buton koyduk. Bir alan koyduk, sekme koyduk. Bu sekmede kişi kişi kısa çalışma ödeneğini aktif edebiliyoruz. Veyahut da toplu olarak da aktif etme şansımız bulunuyor. Buradaki alanları anlatmaya çalışacağım. Kısa çalışma ödeneğine tabi, kısa çalışmadan ödeneğinden yararlanacak kişi anlamına geliyor. Burada emekliler kısa çalışma ödeneğinden yararlanamıyor. Normal personeller yararlanabiliyor. Normal statüdeki personeller yararlanabiliyor. Yani 0-1 belge türündekiler yararlanabiliyor ama 0-2 belge türündekiler yararlanamıyor gibi düşünebilirsiniz. Diğer fiili zam alan, fiili hizmet zammı alan personeller de yine kısa çalışma ödeneğinden yararlanabiliyor. Kısa çalışma ödeneği başlangıç tarihi ve kısa çalışma ödeneği bitiş tarihi önemli. Hangi tarihte kısa çalışma başlayacaksa başlangıç tarihine bunu yazmanız lazım. Bitiş tarihi de bu sürenin 90 gün olabiliyor maksimum. İşlerinizin daha kısa zamanda düzeleceği söz konusuysa bu süreyi kısaltabiliyorsunuz ama kesinlikle 90 günden uzun bir beyanda bulunmayın. Yoksa formu düzeltmeniz istenecektir İşkur tarafından. Kısa çalışma ödeneği haftalık çalışılmayacak saat bilgisi çok önemli. İşkur açısından her halükarda haftalık çalışma 45 saat. Çalışılmayacak saat bölümüne de maksimum bu nedenle 45 saat yazabiliyorsunuz. 45 saat demek, 45 saat çalışılmayacak demek, 45 saatlik bir haftalık çalışmada hiç çalışılmayacak, faaliyetimiz tamamen durdu anlamına geliyor. Bu alana eğer faaliyet %50 azaldıysa 22,5, eğer faaliyet 3'te 1 oranında azaldıysa yine orantılayarak 15 saat yazabiliriz. Veyahut da 3'te 2 oranında azaldıysa 30 saat yazabiliriz. Ve burayı da kaydediyoruz. Yine aynı işlemi toplu olarak da yapmam mümkün. Bu durumda ise sicil kartları toplu değişiklik menüsünü kullanacağım. Menüye geliyorum. Personel seç butonuna basıyorum. Kod aralığını belirliyorum.
Yine tek personel üzerinden gidiyorum. Personelim geldi ya da bütün personeller de gelebilir. Değişiklik detayları butonuna basıyorum. Önemli olan şurada kısa çalışma ödeneği butonuna basıyorum. Soldaki onayları işaretliyorum. Çünkü onayları işaretlediğim alanları sadece kartlara vize eder. Evet. Az önceki örneği üzerinden gidelim. Yine 1.4 örneği üzerinden. 36. Ve faaliyet tamamen durmuş olsun 45 saat. Bunu saklaya saklıyorum. Pardon. Çarpıya basalım. Daha sonra ilk ekrana saklaya basıyoruz. Evet, toplu değişikliği de yaptık. Şimdi başvuru aşamasına geçmemiz lazım. Başvuruyu kısa çalışma talep formu menüsünden yapıyoruz. Personel bildirgeleri altında. 114 760 menüden. İşkur şubesini seçiyoruz. İşkur şubesi daha önce SGK kartı içinden seçildiyse ve iş yeri numarası belirtildiyse F10'dan ilgili İşkur'u seçtiğimizde numara da gelecektir. SGK şubesi birden fazla olabildiği için ve her SGK şubesi için ayrı başvuru söz konusu olduğundan dolayı SGK şubesini yeniden seçmem gerekiyor. Faaliyet alan kodunu giriyorum. Başvuru tarihini, kısa çalışma ödeneği başlangıç tarihini ve bitiş tarihini buradan giriyorum. Hemen geliyorum. 1 Nisan az öncekine uygun olarak yapayım. 1 Nisan ve 36 dönemlerinde 90 günlük. Başvuru nedeni COVID-19 nedeniyle olacak ise dışsal zorlayıcı sebep seçiyorum. Daha önce de kullanılan bölgesel kriz, dışsal zorlayıcı sebep döviz, diğer zorlayıcı sebep ekonomik kriz ve sektörel kriz seçenekleri de yine kullanılabilir. Sendika varsa sendika bilgilerini giriyorum, seçiyorum. Kısa çalışma dönemi bölümünü seçiyorum. Burada tamamen azalmış olabilir kısa çalışma süresi. Kısmen azalmış olabilir. Yani işletmemizin bir bölümünde azalma gerçekleşmiş olabilir. Veyahut da Kısmen o bölümde azalma söz konusu olabilir. Faaliyet alanı komple durmuş olabilir. Yani işletmemizde bütün faaliyetler durmuş olabilir. Az önceki örnekte haftalık 45 saatin tamamı çalışılmayacak demiştik. Bu örnek buna uygun. Faaliyet kısmen durmuş olabilir. İşletmemizin tamamında kısmen durmuş olabilir. Yani 15 saat, 22,5 saat ya da 30 saat çalışılmayacak saatler olmuş olabilir. Bunları tanımlıyoruz. İş yerinde daha önce kısa çalışma uygulandı mı? Bu bilgiyi giriyoruz. Haftalık çalışılmayacak saati giriyoruz. Haftalık normal çalışma saatini giriyoruz. Burası 45 saat maksimum olabiliyor. Daha sonra kısa çalışma uygulanacak personel listesi butonuna basıyoruz. Burada toplu personel çağırıyoruz. Burada da sigorta yüzde gruplarında normal, çırak ve yabancı seçili. Burada seçimleri değiştirebilirsiniz ama emekli kesinlikle yararlanamıyor. Onu bilmeniz gerekiyor. Son işe başlama tarihi hangi tarihten önceki personeller gelecek bu başvuruya, onu seçiyorsunuz. Çünkü şu anda Nisan'ın sonundayız. Siz bu formu doldurup göndermek isterken buradaki tarihi, gün tarihi kalır ise siz henüz o başvuru döneminde olmayan personeller için başvurmuş olursunuz. Bu da doğru olmayacaktır. Evet, personel seçimimiz geldi. Yine tek personeli ben seçtim. Evet, bilgileri geliyor. E-posta adresi varsa, cep telefonu varsa bunlar da geliyor. Kısa çalışma başlangıç tarihleri geldi. Haftalık çalışılmayacak saat, çalışma saati, IBAN'ı. Kısa çalışmaya başladığı ayda ek şeyi var ise, çalışması var ise, örneğin 1 Nisan değil de bu 15 Nisan'da kısa çalışma başlıyorsa ilk 14 gün kısa çalışmadan önceki ilgili aydaki gün sayısıdır. Bunları girilebilir. Ama buradaki örnekte olmadığı için burası 0 geldi. Keza kısa çalışma başladığı yıl ve kazanç da 0 geldi. Tabii 1 Nisan'da başladığımız için kısa çalışma başladığı aydaki gün de 0 geldi. Eksik günde keza aynı şekilde geldi. Kısa çalışmadan önceki ay yani Mart ayında ise puantaj yapmışım ve Mart ayını tamamen çalışmışız. Bu bilgiler geldi. Eksik günüm var ise bu bilgi de gelmiş olacak. Daha sonra personel listesini oluştur butonuna basıyorum.
Ve bunu açıyorum. Eğer İşkur'dan güncel form indirdiyseniz güncel formu seçerek o şablonun içine de oluşturmasını sağlayabiliyorsunuz. Evet dedim. Evet, formumuz oluştu. Bu formumuzu başvuruda kullanabiliriz. Az önce görmüş olduğumuz bilgilerle oluştu. Şimdi puantaj uygulamasına bakalım. Personel yönetimi, puantaj kartlarından, personel puantaj kartından ilgili personelimizi çağıralım. Evet. Kaydı silelim. Daha önce kaydetmişiz. Yeniden çağırıyoruz. Kazanç tablosuna ilk 7 gün kısa çalışma ödeneği olacak şekilde yazacak isek kısa çalışma ödeneği bölümünü doldurmamız gerekiyor ve normal kazancını doldurmamız gerekiyor. Eğer otomatik bu işi yapacak, evet, personelimizin ilgili ayda başka bir nedenden dolayı ücretsiz izin olmadığını kabul eder isek kısa çalışma ödeneği 7 gün geldi. Geri kalan günler içinde eksik gün nedeni seçerek puantajı kaydedeceğiz. Ama başka bir nedenden dolayı ücretsiz izni var ise veyahut da ücretli izni var ise ilgili değerleri girip puantajı buna göre yapmamız gerekir. Evet, AS ile kaydediyoruz. Sakla veyahut da butonuna basarak kaydediyoruz. Evet, eksik gün çalışma nedeni seçtik. Burada sadece kısa çalışma ödeneği olacak ise 18 kodunu seçiyoruz. Eğer başka bir neden de var ise o zaman 27 kodunu seçiyoruz. Hemen biz 18'i seçtik. Ve kısa çalışma ödeneği için gerekli kaydı yaptık. Kısa çalışma ödeneğine başvurduğumuz personelimiz için e-bilgiyi gözde atalım. Hamdi Ay için 2020 yılı 4. ayında hak edilen ücret 686 lira 70 kuruş. İlk 7 gün yarım ücret kanunen veriliyor. Arzu ederse işveren geri kalan farkı sosyal yardım olarak personele verebilir. Ama normal hak edilen ücret olarak verir ise bu sefer çalışmanın azalmadığı şeklinde yorumlanabilir. Eğer sosyal yardım olarak verirse prim ikramiye bölümünde geri kalan ücret gelecek. Gün 7. Çünkü ilk 90 günlük kısa çalışma döneminin ilk 7 gününü İşkur karşılamıyor. İlk 7 gün yarım ücret verilebiliyor. Bunu da bu şekilde yönetebilirsiniz. Ama arzu ediyorsa ben bu ilk 7 gününde de tam ücret vereceğim diyor ise bununla ilgili bir parametremiz var. Birazdan o parametreyi de göstereceğim. O parametreyi de açmanız mümkün. Ama bunu tavsiye etmiyoruz. Eksik gün bölümü 23 geldi. Nedeni 18 geldi. Ve bu şekilde bildirgeyi oluşturup gönderebiliriz. Biraz önce bahsetmiş olduğum ilk 7 günde kısa çalışma ödeneği ücret çarpanı bölümü 50 olarak genel parametre 116-111'de girmiş olmalı. Eğer tam ücret verilecekse bunu 100 olarak revize etmek mümkün. Ama önerimiz geri kalan %50 ücretin eğer verilmek isteniyor ise kısa çalışma döneminin başlangıcındaki 7 gün için sosyal yardım olarak verilmesi yönündedir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.